Evet arkadaşlar, herkese arazi günlüğümüzden tekrardan merhaba. Bu sefer Mersin bölgesindeyiz. Size güzel bir video çekmeye çalışacağım. Ama burası medeniyetlerden ziyade eşkıya yatağı. Ee, tabii ki her zamanki gibi üstümüzde arazi kıyafetimiz var. Arazide yanmamak için. Şu şekilde arkamı gösteriyorum. Görüyorsunuz ki çok uçurum bir bölgedeyiz. Ee, şimdi size eşkıya yatağı ile ilgili e, videomu başlatıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle bunu da söyleyeyim. Ee, videoma e, beğeni, like atmayı ve YouTube kanalıma şey üye olmayı sakın unutmayın. Çünkü gerisini izlemek istiyorsanız devamını görmeniz gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Arazideki yüksekliği görüyorsunuz. Burası tabii tarih olmuş. Çok fazla tarih olmuş. Onu da söyleyebilirim. Bakın buralar. Burası yaşantı yeri arkadaşlar. Mezar değil. Burası eski medeniyetlerin yaşantı yeri. Şurası kapı buranın. Onu söyleyebilirim. Buralar yaşantı için yapılmış, oyulmuş yerler. Tabii defineci arkadaşlar bilip bilmeden burada kazı yapmışlar. Maalesef e, dediğim gibi her zaman söylüyorum, bilinçsiz, yani ilim, bilim, teknoloji olmadan uğraşılan her şey, her şey boştur. Buranın yaşantı olduğunu bilmeden burada bir şey aramanın mantığı bir şekilde olmaz tabii ki. Ben size yavaş yavaş göstereceğim araziyi. Eşkıya yatağı dediğimin sebebini de öğreneceksiniz. Bakın burası da aynı şekilde. İşlemeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş geçelim. Bu arada bakın geçtiğimiz yerlere bakın. Bakın arkadaşlar. Bu mihrap dediğimiz olay, sözde mihrap, yani sözde derken bu normal dışarıda olsa, daha doğrusu dış bölgede olsa bunları mezarlar için kullanılır. Ama burası bir iç, yani mağaranın iç bölgesi, daha doğrusu yaşantı alanının iç bölgesi. Yani buraların aslında mezar için değil, yaşantıdaki e, sistem için kullanılmıştır. Aydınlatma olsun veya başka bir şey için olsun. Onun için kullanmışlardır. O yüzden böyle her gördüğünüz mihrap tarzı yerleri malzeme var diye sakın kazmayın. Neden söylüyorum bunu da? İnsanlar buradaki mihrabı görmüş. Gelmişler burayı kazmışlar. Bakın arkadaşlar, kazı yapmışlar. Burayı sözde mihrap tarzı zannetmişler, işaret zannetmişler, kazmışlar. Bakın burayı kazmışlar. Buralar bu şekilde hep. Burası güzel bir mağara, onu söyleyebilirim. Katlı. Bakın bunlar hep yaşantıyla ilgili. Şu yukarıya merdiven çıkıyor normalde. Aşağı doğru inmesi lazım. Ama e, kırıldığı için oraya çıkamıyoruz. Normal bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi ben önden yavaş yavaş gideyim.
Adamlar beş buçuk metre taştı.
Bakın arkadaşlar, göstereyim şuraya. Oraya geçmeyeceğim. Sadece eşkıyanın yaşantısını, yaşantısını görün diye şöyle uzaktan çekmeye çalışıyorum. Bakın. Burası bir eşkıya yatağı diyorum. Karşıda da mağaralar var. Aşağısı zaten kervan yolu. Yani şurası kervan yolu. Eski kervan yolu. Devam edelim. Ben size tanıtayım. Ha, malzeme olmaz mı? Olur. Onu söyleyebilirim. Olmaz diye bir şey yok. Olur. Lakin e, bu şu anki yaşantı yerinde aramaya gerek yok. Yani eşkıyalar bu tarz yaşantı yerinin e, içine koymak yerine dışarıda daha rahat alabilecekleri yerlere koyarlar. O yüzden arama yapacağınız yerleri iyi seçmeniz lazım arkadaşlar. Bakın buralarda insanların hep şeyleri var. Hurafeleri var. Hurafeler üzerine gelmişler. Hurafeler üzerine kazı yapmışlar. Sözde burada bir tane hurafeyi size anlatayım ben. Ee, sözde arkadaşlar buraya bir tane e, arkadaş, her kimse, Ermeni falan filan diyorlar. Tam her sene gelirmiş sözde. Karşıdan buraya bakarmış. Malzemesinin durup durmadığına bakarmış. Ondan sonra çeker gidermiş. İşte bu hurafe. Neden hurafe? Bir insan buraya kadar gelecek, bu tarafa bakacak, malzemenin kaldığını mı veya da durup durmadığına bakacak, ondan sonra gidecek. Yani ne yapıyorsun? Fantezi mi yaşıyorsun kardeşim? Bakıp gidiyorsun. İşte bunlar insanların dilden dile dolaşan hurafeleri. Ki yazık, şuradaki yazık. Yani bu hurafelere inanıp da insanlar burada e, çok boşuna kazı yapmışlar. Yani her tarafı getirmişler, kazmışlar. Çubuk getirmiş, orayı kazmış. Buraya getirmiş, hoca getirmiş, orayı kazmış. O yüzden size her zaman söylüyorum, diyorum ki eğer ki bir define işiyle uğraşıyorsanız ilim, bilim, teknoloji dışına çıkmayın arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılında yaşıyoruz. O yüzden ilim, bilim dışına çıkmayın. Çıktığınız zaman işte aynı böyle boşu boşuna kazı yaparsınız. Boşu boşuna vakit geçirirsiniz. Gününüzü öldürürsünüz. Başka bir şey değil. Ben yavaş yavaş gidiyorum. Ben yavaş yavaş gidiyorum. Geldik. Eşkıya yatağına baktık arkadaşlar. Buradan bir şey çıkmıyor. Ha, şurada ileride biraz sonra göstereceğim bir şey olabilir. İşaret olabilir size. Ama malzemesi alınmış. Onu da göstereyim. Bakın. Hatta burada şunu da göstereyim. Onu da görün. Onu da göstereyim. Kuyu. Su kuyusu. Yani ihtiyaç su kuyusu arkadaşlar. Bakın her gördüğünüz oluklar. Efendime söyleyeyim, mezar oluğu diyen arkadaşlar var ya, bu hani sözde arkeologculuk oynayan arkadaşlar var ya, bakın. Olukları görüyor musunuz arkadaşlar? Bak bu oluklar geliyor. Geliyor, geliyor. Bakın. Bakın bu oluklar geliyor. Ve oradan da geliyor bakın oluklar. Bu oluklar nereye dökülüyor biliyor musunuz? Bak şimdi göstereceğim size.
İşte burada kuyu var. Su kuyusu. Yani ihtiyaç için su kuyusu var. Bakın bak sesim nasıl şey geliyor. Ee, yankılı geliyor. Güzel bir kuyu var. Adamlar burayı kayayla oymuşlar, kuyu yapmışlar. İşte bakın görüyor musunuz olukları? El yapımı oluklar bunlar. Arkadaşlar bunlar su için yapılmış. Yani suyla doldurulması için yapılmış oluklar bunlar. Her gördüğünüz oluğu mezar zannetmeyin. Şimdi şu tarafa gideceğiz. Geldiğimiz bölge orası. Oradan yavaş yavaş çıkarken size hem tanıtayım hem de görmüş olursunuz. Burası buranın patika yolu. Medeniyet izi var mı diye baktık. Medeniyet izi yok arkadaşlar. Yani kesimlerine veya da herhangi bir şekilde medeniyet yaşamış mı diye baktık. Kesimlerden dolayı evet içerideki oymaların medeniyet izleri var. Lakin şey değil. Düzgün değil. Yani yaşantı oyması. Mezar oymalarına bakıyoruz. Mezar oymaları yok. Onu söyleyebilirim. Nerede yakalamıştım? Heh, şurada yakalamıştım. Göstereceğim. Bir saniye. İşaretin yerini bulmak biraz zor. Bakın arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Üçgenimizi. Bakın bu üçgen. Bu malzeme işareti. Bakın bu malzeme işareti arkadaşlar. Arkasındaki küçük yer el işlemesi. Tamam mı? Bunun ölçümünü yaptık. Efendime söyleyeyim, yerinin daha doğrusu analizini yaptık. Şöyle geldik. Arkadaşlar. <coughs> Bakın malzeme gitmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Soygun yemiş. Anakaya. Anakaya şöyle çok güzel bir cep yapmışlar. Son nokta işaretimizi de koymuşlar buraya. Burada malzeme varmışmış. Burada gitmiş. Dönem soygunu yemiş yani. Soygun yemiş bir yer. Onu söyleyebilirim. İşte aslında insanların kasa diye hitap ettiği saklama paralar.
Genellikle bu şekilde olur. Çünkü niye? Burada herhangi bir şekilde baskın olduğu zaman buradan hemen gelip yani e, yarım saat içerisinde alabilecekleri şekilde yaparlar. Çünkü bu insanlar, daha doğrusu eşkıya veya bu tarz gömü saklayan insanlar herhangi bir şekilde derine gömmezler. Çünkü baskın yiyeceklerini her an tetikte olduklarını düşünün. O şekilde her an bir şekilde baskın yediklerinde alıp gidebileceklerini şekilde yaparlar. O yüzden bu şekilde yaparlar arkadaşlar. Değilse malzemelerin değersiz olduğu için değil. Sadece baskın anında herhangi bir şekilde en ufak bir e, baskında kaçıp kaçarken de malzemesini götürmek için yaparlar. Bakın burası bir ana kaya ama burada yaşantı olduğu için insanlar kendilerine göre yol biçiminde güzel, gayet de güzel işlemişler. Onu söyleyebilirim. Arkadaşlar burası şaka değil. Gerçekten çok dik bir yer. Yani müthiş bir dik bir yer. Görüyor musunuz boğazı? Burada burası kervan yolu. Bu şu anki gösterdiğim bölge eşkıya yatağı. Karşısı bakın şu karşısını görüyor musunuz arkadaşlar? Karşıda da eşkıya yatakları var. Karşıda da eşkıya yatakları var. Yani bu bölge gerçekten eşkıya yatağı olarak gayet de güzel. Lakin bilinçsiz kazılardan dolayı tabii mahvetmişler. Şöyle götürüyorum ki sizi yavaş yavaş. Görün. Yani o kadar şey aradık. Medeniyet el işlemesi aradık. E, maalesef eşkıyadan başka bir şey göremedik arkadaşlar. Ha şunu söyleyeyim. Eşkıya dediğimiz zaman illaki Osmanlı zamanındaki eşkıyalardan bahsetmiyorum. Yani bir insana eşkıya dediğimiz zaman kafasında hemen bizim e, dağlara çıkan, işte sırtına tüfek e, sarıp da dağlara çıkan eşkıyalardan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Eski medeniyetlerin de eşkıyaları vardı. Yani e, medeniyetlerde de eşkıya vardı. Eşkıya sonradan türemiş bir şey değil. Onu da söyleyeyim size. Yani her dönemde eşkıya vardı. Sadece bir dönemde değil yani. Sadece son dönemlerde değil. Her dönemde eşkıya vardı. Bakın.
Biraz dikkatli yürümeye çalışıyorum çünkü patika birazcık harap olmuş. Buradan aşağıya indiğiniz zaman hiçbir şekilde parçanız bulunmaz arkadaşlar. Bu arada tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ee, yayınımıza. Kasif Ömer YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü arazi gezmelerini devamlı YouTube kanalımdan vermeye çalışıyorum. En azından doğru bilgileri paylaşmaya çalışıyorum. Bizzat göstererek paylaşmaya çalışıyorum. Sonuçta teknik bilgiyi zaten anlatıyoruz. Teknik bilgiyi zaten anlatıyoruz. Lakin bunun yanında arazide e, gördüğünüz zaman e, daha da rahat anlarsınız diye arazide bu şekilde videolar çekiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şuradan geçeyim ki size eşkıyaların mağaralarının devamını göstereyim. Bakın. Burası da aynı şekilde. Görüyor musunuz? Mağaralarımız. Rüzgar olmasın, rüzgar ses kesmesin diye herhangi bir şekilde telefonu yaklaştırmamaya çalışıyorum rüzgara doğru. Onu da söyleyeyim. O yüzden şöyle duvar kenarından geçmeye çalışıyorum. Ve işin güzelliğine bakar mısınız? Ağaç taşın tam ortasında çıkmış. Arkadaşlar işte bu da Allah'ın mucizesi. Taşın tam ortasında ağaç. Allah'ın varlığına bir şey göstermek istiyorsanız en basit olay. Burada istediğimiz bir şeyi görebildik mi? Hayır. Onu da söyleyeyim. Sadece verimsiz bir arazi geçti. Herhangi bir malzeme veya mezar şeklinde getiremedik. Sadece size bilgilendirmek amaçlı açtım bu videoyu şimdilik. Onu da söyleyeyim. Şurada bir tane daha şey vardı. Neydi onun adı? Mağaralar var. Onları göstereyim diye videoyu devam ettiriyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü sadece oradaki gösterdiğimiz mağaralar yetmiyor arkadaşlar. Bakın mağaranın büyüklüğünü görüyor musunuz arkadaşlar? Müthiş bir oda sistemini kurmuşlar içeriye. Ve bu taş kireç taşı dediğimiz kireç taşı oymaya çok uygun. O yüzden bu kadar rahat işlemişler.
Ve burası artık son noktamız. Yani eşkıya. Efendim? Yok, video çekiyorum. Eşkıya bölgesinin giriş bölgesi burası. Asıl komutanlar orada. Bakın. Asıl eşkıyalar orada yaşıyor. Burası eşkıyanın tam ana noktası. Tabii. Şöyle geldiğiniz zaman burada yavaş yavaş bakın. Burası bu bölgeye, şuradaki bölgeye giriş bölgemiz burası. Onu söyleyeyim. Yani bundan sonraki gideceğimiz yerde herhangi bir şey yok. O yüzden ne diyoruz arkadaşlar, sakın e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü gerçekten çok güzel yerleri geziyoruz. E, like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere tekrardan.